Türkiye'nin tamamen ücretsiz ilan sitesi ilanet.net'in katkılarıyla. Ses, görüntü akıyor. Selam dostlar, ben Ahmet Kaçar. Bugün gördüğünüz gibi bayağı bir kalın giyindim. Çünkü bilin bakalım bugün nereye gidiyoruz. Tarsus'ta olan birçok kişinin çok iyi bildiği bir yere gidiyoruz bugün. Karboğazı'na. Karboğazı'na yılın ilk karı düştü. Bu yüzden oraları hem drone çekelim dedik hem de bir manzaralara bakalım nasıl oluyormuş. Uzun zamandır da motor yolculuğuna çıkmıyoruz. Moto vlog yapmıyorduk. Şimdi yola çıkıyoruz. Görüşürüz bakalım. Yolda güzel manzaralar sizleri bekliyor.
Çünkü motosiklete binmek çok güzeldir. Hiçbir şeye benzemez binmeyen için. Hani demin anneler dedi ya, çocuklarınızı bindirmeyin motora. Ya bindirmeyin de ablacığım sen bir denesene. Acaba ne var? Niye bu adamlar binince bırakamıyor? Bizde eskiler hep şey derdi. Hastalık bu. Hastalık değil mi seninki? Evet hastalık böbreğim. Hastalık öyle hastalık değil. Mutluluk. Mutluluk kaynağı.
Merhaba Ahmet ben.
Merhaba, ben de Adem.
Ya sen ne yapıyorsun?
Ne yapalım valla.
Hayırlı olsun.
Sağ ol, teşekkür ederim. Aldım elimden.
İyi yapmışsın çocuğu kurtardın, o da daha güzel. Arkadaşım Ahmet, Mehmet. Senin motor mu? Evet, onun motoru. Yok, senin motorun.
Yok benim.
Yok ya, benim değil.
Aynı zamanda Almıştık. Hatta ben 3-4 yıl önce aldım da. Aynen.
Hayırlı olsun sana da.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol.
Geçeceğim, buna geçeceğim ben.
İnşallah, inşallah.
<laughs> Ben buna bineyim de.
Bak bir türlü bir şey geçiyor.
Beyler video çekiyorum YouTube kanalım için, tamam mı? Bir sakınca var mı?
Sıkıntı yok.
Tamam.
Bol bol çek abi.
Tamam. Hadi görüşürüz. Yola devam.
Görüşürüz abi.
Kaç kilometreydi orası? Hatırlıyor musunuz?
Vallahi bilmiyorum. Ama bir benzin alsak iyi olur.
160 benzin alalım mı?
Ha bak bence alalım.
160 kilometre git gel
Orhan alacak herhalde ya.
Ha?
olur mu acaba?
Orhan alacak herhalde.
Ya petrol ofisine geçecek dedim ya gidelim işte.
Evet tamam.
Bugün size motorculukta en önemli şeylerden bir tanesinden bahsedeceğim. Yedek benzin deposu nasıl yapılabilir? Şimdi şu anda doğaçlama bir olay gerçekleşti ve bunu size mutlaka anlatmak istedim. Yanımızda benzin taşımak istiyorsak şişelerde nasıl taşımalıyız? Şimdi başımıza gelen bir olay.
Evet Ahmet Bey.
<laughs> Orhan Bey'imizin başına geldi.
Gülme.
Gülme komşuna gelir başına.
Aynen.
Bunu kesinlikle çok önem vermemiz gerekiyor. Allah korusun her an alev alabilirdi. Şöyle görüyorsunuz. Port bagajın içerisi
Artık şey gibi olurdum ya. Hayalet sürücü gibi.
<laughs>
<laughs> Hayalet sürücü gibi olurdum yani.
güzel espri, güzel test. Allah korusun hiç kimsenin başına gelmesin inşallah. Şöyle bir şişede benzin aldı arkadaş ve bu benzin ister istemez çalkalandıkça gaz açığa çıkartıyor. Gaz formuna dönüyor ve bu şekilde olduğu gibi çantanın içerisi benzin doldu. Şu şekilde bütün ekipmanlar ıslandı benzinle. Şimdi bunu şişenin içeri geri koyacağız. Burada yapmamız gereken şey ne? Bunun için en önemli şeylerden bir tanesi sadece benzin taşımak için üretilen özel şişeler var. Ya onlardan kullanacağız ya da şu ağız kısmını naylonla conta gibi kapatmamız gerekiyor. Kapağın altından. Aksi halde ciddi şekilde bu kapağı atıp bütün benzini bu şekilde gördüğünüz gibi çantanızın içerisine akıtabilir. Buna çok dikkat etmek gerekiyor. Allah korusun ciddi aksilikler yaşanabilir.
Evet tabii. Tamam. Şuna bir şey olmaz.
Şimdi Orhan yine benzin aldı. Bu sefer gördüğünüz gibi gördüğünüz gibi şu şekilde şişenin ağız kısmına conta görevi görsün diye naylon koymak gerekiyor. Aksi halde çalkalanmadan dolayı gaz oluşturuyor içerisinde ve şişe patlıyor. Her tarafı batırıyor. Allah korusun yangına da sebebiyet verebilirdi. Şimdilik bu şekilde güvenle gidiyor. Yolculuğa devam.
Kanka bunu acaba iple bağlasak mı arkaya peki ya?
4 motorla ilerlediğimiz gezimizde bir aksilik daha yaşandı. xtreme max 200 arkadaş tamire götürdüğünde yan sanayi zincir takmış. Şimdi size en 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 önemli konulardan bir tanesinden bahsedeceğim. Mutlaka motorla özellikle ıssız yerlere gidiyorsanız, insanların şehrin bayağı uzağına gidiyorsanız mutlaka yanınızda yedek zincir bulundurun. Ve küçük pense gibi, çekiç gibi, çakı gibi aletler var, onlardan bulundurun. Çünkü bu tip durumlarda yolda sizi kurtaracak en önemli şeylerden bir tanesi, eğer ki zincirin ek yerindeki baklalar kaybolacak olursa onu bir araya getirebilmeniz gerekiyor ve onları bulmak çok zor. Ama biz bugün şanstan onu bulduk. Motorun kendi üzerine kalmış. Aktarma bölgesinin oraya yapışmış yağlardan dolayı. O yüzden şimdi tamirata başlıyoruz. Şöyle bir de Allah'tan tam da Karboğazı'na tamamen varmadan gerçekleşti bu olay. Çünkü en azından Akçatekir Yaylası'na burada biraz daha yakınız. Şimdi tamiratı yapıyoruz.
Yapmadan. Git bakayım bir.
Elini sıkıştırma, dikkat.
Dur gitmiyor.
Ve dostlar çok şükür yaklaşık 1 saatlik, 1,5 saatlik uğraşın ardından zincirin parçasını bulduk ve tamir ettik burada. Çok şükür.
Yavaş.
Şimdi geliyor arkadaş. Bu motoru şimdilik burada bırakacağız.
Sakin.
Sonra biz şimdi normal yolla devam edeceğiz.
Heyecanlanma, tamam.
Geri dönüşte, Tarsus'a dönüşte geri bineceğiz.
Tamam dayı, böyle giderim ben ya, gelirim.
Tamam. Yok yok, hiç riske atma.
Ama risk birader.
Hiç riske atma, orası daha kötü.
O zaman bağlayak bir yere ağacı.
Ha, tam da yerinde. Gördüğünüz gibi şu balyanın orada sekman var bir tane. Şu sekman. Sekman düştü ve şu içerisindeki pimlerle birlikte düştü. Ama motorun şu kısmında, şu muhafaza kısmının iç kısmında kalmış. Bu sayede de bir ellerini gösterebilir misin?
Arkadaşın ellerini de göster.
Şu an buradan edindiğimiz tecrübe nedir hacım?
Üstünü başını da göster. Üstünü başını da göster.
Burada edindiğimiz tecrübe, yanımıza yedek zincir alacağız.
Yedek zincir her zaman bulunması gerekiyor değil mi?
Evet, ekipman gerekiyor.
Ekipman gerekiyor ve orijinal ekipman kullanmak gerekiyor.
Mutlaka. Orijinal parça kullanmak.
Orijinal yedek parça, aynen.
Evet.
Sizin tecrübeniz? Siz çok neşelisiniz maşallah.
Başımıza geldi artık.
<laughs>
Benim için keyif aldı herhalde.
Honda hayatı Honda arkadaşlar. Hondacı olunca böyle oluyor arkadaş. <laughs> Bu da böyle acayip bir tecrübe oldu ama çok yorucuydu. Çok şükür. Görüşürüz.
Şu an Karboğazı'ndayız dostlar. Karboğazı'nda tepelere doğru ilerliyoruz. Ve aksilik aksilik üstüne oluyor bugün. Biraz önce göstermiştim. Orhan kardeşimizin yedek benzin olarak aldığı şişe bagajında, port bagajında tamamen patlamıştı ve komple bütün benzin oraya akmıştı. İkinci aksiliğimiz de kardeşimizin xtreme max 200 motorunun zinciri kırıldı. Yan sanayi yedek parça kullanmış, ondan kaynaklandı. Parçayı burada yolda zar zor bulduk. Allah'tan bütün parçaları bulduk. Herhangi bir aksilik yaşanmadı. Onu da zincirini taktık. Bayağı 1-1,5 saatimizi aldı ama çok stresliydi. Şimdi yola devam ediyoruz. Hadi bakalım. Karları tepelemeye doğru ilerliyoruz. İnşallah gün batımından önce bütün çekimleri yapmış oluruz. Birazdan görüşürüz. Ve dostlar, sonunda uzun uğraşlarla bütün aksiliklere rağmen şu anda Karboğaz'ın en ileri seviyesindeyiz. Dostlar bir el sallayın. Zar zor geldik. Zar zor geldik. En son noktadaki yörüklerin bulunduğu yerdeyiz şu an. Yörükler obayı terk etmiş gördüğünüz gibi. Tabi daha düzlüklerdeki ovalara geçtiler artık. Otlaklara. Şimdi burada drone kaldıracağız. Orhan da ben de kısmetse. Orhan şimdi drone takip modunu aldı. Geriden geliyordu ama umarım bir aksilik yaşanmamıştır. <laughs> Söylediğimiz her şey de yaşanıyor bu arada, Allah korusun. <laughs> Şu an bilmiyorum zirveler net bir şekilde görünüyor mu ama muhteşem karlar var. İster misiniz üstünüze çığ düşüyormuş. <laughs> Karlar ne güzel, keşke benim olsa.
Keşke benim olsa.
Hayrat çöktü lan!
Manzara muhteşem gerçekten. Ya şu, siz iki boyutta izliyorsunuz bunu, tamam mı? Videodan görüyorsunuz ama gerçekten canlı canlı şu soğuğu hissederek bunu yaşamak bambaşka bir his. Bir de işin en güzel boyutu şu, burnum bu arada, burnuşum kıpkırmızı oldu. İşin en güzel boyutu da termosumuz, 2 litrelik termosumuz, Nescafe'miz, çayımız, her şeyimiz hazır. Bu soğukta ilaç gibi gelecek gerçekten. Çünkü 1-1,5 saat zinciri tamir etmekle uğraştık. Beyler elma falan da var.
Toroslardaki Toros suyu mu?
Evet. Kar keşke biraz daha yakınlara gelseydi, bir poşette kar götürmeye çalışırdık. Ama maalesef. Bu arada burada da şeyden de bahsedeyim. Şimdi xtreme max 200 sahibi olan bütün herkes veya alacak olan herkes mutlaka hız göstergesi zaten kronik bir sorun. Şamandıra kronik bir sorun. Zincir kırılması olabiliyor. Orijinal zincirde herhangi bir sıkıntı yaşanmıyor. Ben şu ana kadar yaşamadım. Ama arkadaş da işte bir tamire gitmiş. Orada yan sanayi zincir takınca dağın tepesinde kırdı. Bu yüzden mutlaka ama mutlaka bir özellikle insanların olmadığı ıssız yerlere gidiyorsanız mutlaka yanınızda yedek zincir bulundurmaya çalışın. Ve alet edevat da olsun mutlaka. Çünkü getirdiğimiz bir iki tane pense, işte bu tip ufak tefek şeyler bile acayip faydalı oldu. Bu yüzden mutlaka tedarikli gelmeye çalışın. Acayip faydası var. Bu arada kanalıma mutlaka abone olun. Bildirimleri açın ki bu sezona yetiştiremedik. Çünkü artık kış geldi malum. Ama burada gördüğünüz gibi tencerenin ortasındayız gibi şu an. Dağların ortasında. Ve burada ışık paraziti hiçbir şekilde yok. Şehir ışıkları. Dolayısıyla burada astro gözlemler mükemmel yapılır. Yani şu bölgede Samanyolu olduğu gibi bizim üzerimizde olacak ve istediğimiz bütün yıldızlara, bütün galaksideki bütün gezegenlere, özellikle kendi güneş sistemimizdeki bütün gezegenlere rahatlıkla odaklanabileceğiz, gözlem yapabileceğiz. Bu yüzden siz de bu tip şeyleri kaçırmamak adına mutlaka kanala abone olun ve burada kamp videoları olacak kısmetse. Şöyle alanlarda. Siz de bu videoları kaçırmayın. Şimdi drone çekimlerine geçiyoruz.
Evet beyler. Gezimiz nasıldı?
Mükemmel bir ortam. Süper bir ortam.
10 numara. Gezi şahane.
Şu an dostlar bildiğiniz donuyoruz burada. Keşke termometre getirseydik, bak onu unuttuk.
Şu an eksi iki vardır iki derece.
Şu an ciddi bir buz gibi bir hava var ama ortam mükemmel ve şöyle bir ateş yaktık. Dağların tepesinde de gün batımı tamamen gerçekleşmedi orada rakımdan dolayı. Muhteşem bir manzara var. Umarım GoPro düzgün çekebiliyordur. Uçakların gittiği izler vesaire de belli şu şekilde.
Ne uçağı o ya?
Ya normal uçak bu yapıyor. Bak şurada da şey Venüs görünüyor.
Venüs mü?
Hı.
Venüs mü?
Evet. En parlak olan.
Şey, kutup yıldızı diyorlar ona.
Kutup yıldızı o değil. Kutup yıldızını bir çomça gibi çanak şeyi var, onun ucundan bulabilirsin.
Arka arkaya giden cezve gibi.
Aynen. Cezve gibi.
Askerde öğrenmiştim bunu.
Şimdi şu ateşin güzelliğine bakın. Bu manzarayı bırakmak zorundayız çünkü kamp yapacak bir hava yok maalesef.
Donduk.
Bayağı da bir karanlık çöktü.
Yakmayacağız ki.
Evet dostlar, bu güzel manzarayla size veda ediyoruz. Şimdilik ben Kaçar, Ahmet Kaçar. Kendinize iyi bakın. Dostlar, selametle.
Hadi yürü hadi.